Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Erkek ve kadının, yani karı ve kocanın yatak odasında namaz kılmasının caiz olmadığına dair söz doğru mudur? Hayır, böyle bir söz doğru değildir. E, çünkü namaz için aranan şart taharettir ve namaz kılınacak yerin necasetten tahir olmasıdır. E, ve mesela yasaklanmış olan yerlerden, yani e, necis olan bir yer veyahut mezarlık gibi bir yer değildir. Yatak odası kendisinde günah işlenen bir yer değildir. Adı sadece yatak odasıdır. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kadın ve erkeğin ilişkisini sevap olarak değerlendirmektedir. Biliyorsunuz bir sahabe Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kişi eşiyle beraber olduğunda Allah ona ecir yazar. Bir sahabe diyor ki ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, yani hem kişi keyif alacak hem de sevap mı alacak? Diyor ki eğer bunu haramıyla yapsaydı günah almaz mıydı? Evet diyor. O zaman helaliyle yaptığında bundan ötürü sevap alır. Dolayısıyla bu sözler batıldır. Ee, cahil halkın uydurduğu sözlerdir. Bunlara itibar edilmez. Ee, namaz kılmaya engel bir durum olmadı.